Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. En son parti Tahsin abiden gelen gök kuşaklarından, şimdi adını telaffuz etmeye çalışacağım. Okuyamıyorum ki ya. Şu. Chilatherina fasciata Clear Water Creek. Bu balıklar bende 3 çift büyük vardı. 3 çift daha küçük aldım. Önce şu aşağıdaki küçüğe koydum. Hiç keyifleri olmadı. İçeride yukarıya bir akvaryuma koydum. Genişçe bir akvaryuma. Orada da hiç keyifli değildi. En sonunda diğer büyük abileri ablalarıyla birlikte buraya koyayım dedim. Burada belki daha keyifli olurlar diye düşündüm. Ama daha 10 dakika oldu ben buraya koyalı bunları. Bak küçücükler, şu küçükler yeni koyduklarım, şu büyük. Bak büyükle küçük şu anda kavga etti zaten, yan yana geldi. Bak şu büyük büyük küçüğü kovalıyor. Ama küçük de renklenip kur yapmaya başladı. Yani büyük ihtimalle diğerlerini görünce tamamen kendilerini rahat hissettiler ve birdenbire bak şu küçük gidiyor bak. Anlık renk değişiklikleri yapıyor. Bak bu da küçük. İnanılmaz keyifli bir hale geldiler. Şimdi şöyle uzaktan çekip zoom yapsam nasıl görünecek bakalım. Hoppa. Odaklayabiliyor muyuz? Yok, böyle güzel olmadı. Şu açıdan evet. Güzel. Şimdi ben de çok yaklaşınca tamamen kur yapmayı da bırakıyorlar. Bak kafaların üzerindeki altın sarısı çıkıyor birden. Şimdi bunlar yaklaşık 4 yaşında büyükler. Yeni gelenler artık tam yaşlarını bilmiyorum ama Tahsin abiden onları öğrenirim. Büyük ihtimalle onlar sanki daha 1-2 yaşında gibi duruyor. Boyut farklılığından. Şu anda büyüğü küçüğü hepsi çıldırdı. İnanılmaz bir kur yapmaya başladılar ve bunu sizlere çekip göstermek istiyorum. Bak dişiyi aldı götürüyor. Genelde şu yapay bitkinin orada yumurtluyorlar. Bak dişi yumurtlatacak büyük ihtimalle. Erkek oradan sıkıştırıp yumurtlatıyor orada. Ama tabii böyle bir karma bir akvaryumda yavru hiçbir zaman olmuyor. Tinfoiller de canavar gibi oldu. Kocaman oldular. Şu küçükleri biraz çekeyim. Bak bak küçükler de burada. Boyuna bakmıyor. Dişiye kur yapıyor. Ama hayretler içindeyim yani. Bunlar yaklaşık bir aya yakın oldu. 2 tane akvaryum değiştirdim.
Yani tamamen bildiğin keyifsiz keyifsiz yüzüyorlardı. Ama şu anda şu hareketlilik muazzam gerçekten. Küçük boyutta olmalarına rağmen tamamen renklendiler, kur yapıyorlar. Bak ha, en renklisi suymuş. Yanlış balığa çekiyormuşum teminden beri. Küçük ve rengarenk bir gökkuşağı. Şimdi biraz diğer türleri de göstereyim gökkuşaklarının. Tabii onların da kağıdımızı alalım. İsimlerini göstermek zor. Burada mavi bir tür var. Bunlarda bir kur yapan var mı? Genelde sanki ama Tahsin abi gündüz vakti demişti. Benimkiler sanki akşam vakti daha çok hareketleniyor. Bu mavi bir tür. Bu mavi neydi? Şuydu. Lacustris. Meletonia lacustris. Maviler de şu biraz parlamaya başlamış. Onlar genel anlamda şu anda sakin. Bunların da o mavi tonları çok hoş oluyor gerçekten. Bir de şurada gövdesinin arkası turuncu olanlar var. Bunlar da şu anda kısmen sakin sayılır. Bunlar da Boasemon Super Red şunlar. Boasemon Super Red. Bunların normal halde de bu kırmızılık mevcut ama tabii ki kur yaparken inanılmaz güzel bir hale geliyor o turunculuk. Bunlar da diğer pirinç balığı, bıçak balıklarından birlikte takılıyorlar. Şu Madagaskar gökkuşaklarımız farklı bir vücut yapısına sahip. Şunlar. GAI. Madagaskar gökkuşağı. Bunların farklı bir vücut yapısı var. Bunlara da pek bir kere denk geldim kur yaparken. Bayağı güzelleşmişlerdi renk tonları. Ama şimdilik onlar da sakin. Bir de dışarıdaki Süper Red diye adlandırdığımız, benim adlandırdığım, onların şeyleri yok şu anda. Kayıtlı, detaylı isimleri yok. Şu arkadaş asıl büyük erkek. Bunlar da inanılmaz bir kırmızılığa bürünüyor. Bakayım, şu küçük erkek biraz sanki aktif şu anda.
Lan durmadı bir. Bunlar da çok güzel bir kırmızılık oluyor ama şu anda sakinler. Aktif halde değiller. Bizim sadece Clear water'larımız çok aktif. Biz onları çekelim. Vallahi gökkuşak türlerini bayağı sevdim. Gördüğünüz gibi kaç tür oldu bende? 1 bu, 2 bu, 3, 4, 5 tür oldu şu anda gökkuşaklarında. Yani bunların şu görsellerini izlemek gerçekten şahane. Hatta şimdi aklımdan bir şey daha geçiyor. Bunları buraya koydum. İnanılmaz hareketlendiler ya. Şu küçücük balık bile, yani küçücük diyorum da büyük aslında da diğerlerine göre küçük. Acaba şu Madagaskarları da mı buraya alsam? Çünkü onlar da orada biraz küçük kaldı gibi sanki akvaryumları. Bunların da pek keyfi yok burada. Allah şimdi aklımdan geçmiyor değil. Şu ikisi keyifli. Bu iki tür akvaryumlarına alıştılar. Keyifleri yerinde. Bu maviler de aynı şekilde keyifleri yerinde. Ama o Clear Water'larla Madagaskarlar böyle çok keyifli değiller. Şimdi Clear Water'ları da buraya aldım. Bu inanılmaz güzel, yani dakikalık diyebilirim ya. Bir saat olmadı buraya alalı ben bunları. Akvaryuma atar atmaz dakikasında hareketlendiler. Ben şeyleri de alayım buraya. Madagaskarları da alayım. Onlar da büyük ihtimalle keyiflenir burada. Bak şimdi bu balık böyle ya. Balığın normal halini göstereyim. Sizin şu anda pasif olan erkekler de var. Mesela. Heh, şu. Bu durgun şu anda. Bunda bak hiç renk yok. Ama işte üreme anında, kur yapma anlarında bak rengarenk, renkten renge giriyorlar. Özellikle şu büyük erkek muazzam gösteriyor kendini.
Evet. Bu bir gökkuşağı vlogu gibi oldu. Ama tabii ki bir gökkuşağı vlogu yapacak kadar çok türümüz yok. Hala bunlar hep akvaryum vloglarının içinde yer alacaklar. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler. En son kurlarıyla veda edelim. Şu anda yumurtluyor. Tam denk geldik vallahi. Görüşürüz arkadaşlar.